Anıları önünde saygıyla eğiliyoruz. Yıldızlar yoldaşları olsun. Xovirra Mekke demiştik. Xovirra neke, emici bir nekine seydimin. Unutmayacağız, unutturmayacağız. Şimdi basın açıklamamız var. Başkan buyur.
Basına ve kamuoyuna. İdamlarının seksen üçüncü yılında Seyit Rıza ve yol arkadaşlarını saygıyla anıyoruz. on beş Kasım bin dokuz yüz otuz yedi yılında Elazığ Buğday Meydanı'nda Seyit Rıza, Uşene Seydi, Fındık Ağa, Ali Mirzi Sili, Hesen İbrahim Ekıcı, Hesen Ağa ve Reşik Uşen, bildiğiniz gibi Reşik Uşen Seyit Rıza'nın oğlu, idam edilmişlerdi. Halkımızın Roza Şe dediği bu kara günün üzerinden seksen üç yıl geçmiş olmasına rağmen ne yazık ki failler bu kanlı tarihle yüzleşmemiş ve hala etkili bir özür de dilenmemiştir. Dolayısıyla idamlar ve soykırımın toplumumuz üzerinde yarattığı travma etkisini sürdürmektedir hala. Seyit Rıza ve yol arkadaşları bin dokuz yüz otuz yedi yılının Eylül ayında hukuk kurallarının ayaklar altına alındığı ve Şark İstiklal Mahkemelerinin bir kopyası olan Elazığ Örfi İdare Mahkemesi'nde şeklen yargılanmıştı. Yargılama sürecinde dünyada eşi benzeri az görülen adaletsizlikler yapılmıştı.
Sima pêro piya xêr amê. Ma her serre asma payîja peyni des ponc de eym lê jübîn. Çay eym lê jübînî. Heşta û hîrê serra raver pîrkalkê ma, pîrkalê ma, pîrka ma, domanê ma, cencê ma têde qir kerdî. Têde top kerdî ardî lê jübîn. Tayê berdî Xarpıt de eşti dare. Ma sima ra zaf çî nêwazî. Ma veyim ke sima çiqa pîrkalê ma çistê, mezelê xo kotiyesa mezaran meytanê ma bidirê ma. Ama herkes zono, qomi Dersim têde zonê. Hîris û heşt de çiqa qomê ma çistê ma tey zoyim. Qe xo vera nêkeyim. Ma rêça xo dimiseyim. Ma kokê xo ser xo keyim pil. Zerrê ma de kergana, na kergan êndî derbena. Ma wazeyim ke na dugel de qomê ma rê özür kerê. Ma wazeyim ke qomê ma kal pîrê xo têde meytonê xo bicirê, meytonê xo rê rind sêkerê.
Komê Dersimî heştay û hîrê serra raver ma pêro sanki vizêrî, sanki vizêrî nê perey na dawa biya, qe xo vera nêkêm tezîya ma rê. Ma wazêm ke qomê ma kokê xo rê, raa xo rê, rêça xo rê wayir veciyo. Ma rêça xo rê wayir vecîm. Xêr amê.
Sima pêro xêr amey. Xeylê qesa ame ra zon ta şehidun ho yad keme. Verva na şehidun ho çi zihniyetê Muaviye nao ke qırkerdene tertele na zihniyeti nolotme keme. Ya hîris u heşt, hîris u hot û hîris u heşt de tek jü gencê ma qır nêkerdî. Virarê moaye de, zerrê moaye de duman qır kerdî. Kokum û pîrikê ma qır kerdî. Tabi verva ney xeylê cankuç est ra ho ver. Kerkeve na zihniyetê Muaviye dest mekuydi, xeylê cankuç ho çengel de est.
Seyit Rıza ve yol arkadaşlarının, Seyit Rıza, Hüseyin Seydi, Ali Mirse Sili, Hasan İbrahim Kıcı, Hasan Ağa, Fındık Ağa ve Resik Uşen'in idamlarının seksen üçüncü yılında unutmamak ve unutturmamak adına buradayız. Osmanlı'dan Cumhuriyet'te kalan Dersim meselesi Cumhuriyet döneminde de bir çıban başı olarak görülmüştür. Ve bin dokuz yüz otuz yedi'de Mustafa Kemal'in meclis açılış konuşmasında yaptığı Dersim bir çıbandır, bu çıban temizlenmelidir sözü, bu işte Mustafa Kemal'in rolü yoktur diyenlere de bir cevaptır aslında. Düşünün ki bir ülkeyi yönetenin katliamlardan haberi yoktur deyip aklayacak saflığa da düşüyor insanlarımız. Ve seksen üç yıl önce hazırlanan raporlarla katliam adım adım tertipleniyor. bin dokuz yüz otuz altı yılında Tunceli Kanunu'yla başlayan, tabii daha önce hazırlanan raporlar dışında, otuz yedinin dört Mayıs'ında da Bakanlar Kurulu'nun aldığı kararla uygulanan bu katliamın bazı simge noktaları vardır.
Haydaran ve Demenan aşiretleri bin dokuz yüz otuz yedinin yirmi bir Mart'ında askerin bölgedeki sevkiyatını arttırması, silah sevkiyatı ve köylülere, bölgeye baskılar uygulaması üzerine ve diğer tarafta da bazı karakollarda namusa yönelik girişimlerin de olması sonucu yirmi bir Mart akşamı, yani Nevruz akşamı Pah Köprüsü'nü, burası Pah Köprüsü'dür, Pah Köprüsü'nü ateşe verip yıkıyorlar. Ve o tarihten sonra da devlet zulmünü daha da artırarak devam ediyor. Bunun üzerine Demenan ve Haydaran aşiretleri Seyit Rıza'ya haber yollayarak Dersim aşiretlerinin Dersim'in ortak hareket etmesi için bir araya getir- gelme teklifinde bulunuyorlar. Ve on dört Mayıs günü Halvori'de Alişer ve Seyit Rızaların da katıldığı yaklaşık yedi aşiret, tümü katılmıyor, yedi aşiretin katıldığı bir toplantıda Dersim'deki meseleler ele alınıyor. Yani ortak hareket etme, bu zulme karşı beraber karşı koyma yönünde bir cemaat yapılıyor.